Selamlar dostlar. Ben Lost. Bugün tekrardan sizlerin karşısında Backpack Battles'layım. Bugün random sınıf, random çantayla başlayıp mükemmel bir build elde etmeye çalışacağız yeniden. Şöyle başlayalım bakalım. Ve Ranger sınıfındayız. Vine Wave Basket çantasıyla. Short Bow'la başladık. Bir adet de Wooden Buckler ve bir adet sarımsak. Bir tane de muzu alalım. Hatta şu taşı da alıp diğer tura geçiş yapalım. Ve Give Me Everything başarında kazandık başarımını. Mızrak ve Wooden Sword. Rakibin hasarı bizden fazla. Bakalım. 120 Heal Amplification'ımız var. Bu sayede kazanabiliriz. Rakibin stamina sıkıntısı var. Güzel. Haydi kazanıyoruz gibi. Derken maalesef kaybettik burayı. Mana Orb'u ve Dagger. Piggy Bank. Aslında buradan bir Hammer Dagger build'ine doğru gidebilir çanta. Aynen, bir Hammer Dagger çıkar buradan. Şöyle devam edelim. Wooden Buckler dışarıda kalabilir, sorun değil. Amulet of Energy ve Wooden Sword. Amuleti yanlış kullanmış. Ve sadece hasarı Wooden Sword'dan. Burayı kazanma ihtimalimiz yüksek. İki yerden hasarımız var. Ve Garlic sayesinde de ara sıra kalkan alıyoruz. Burayı kazandık. Haydi. Çok güzel. Ve Piggy Pinata. Buna gerek yok. Super Specious. Gerek yok. Blood Manipulation işe yarar. Hammer Dagger build için. Hammer'ımız da burada. Short Bow salıyoruz. Hammer içeriye. Bunch of Coins. Gerek var mı? Yok gibi. Bunu atalım. Lucky Pig'e çevireceğiz Piggy Bank'leri. <clears throat> Taşa da ihtiyacımız yok. Şu şekilde. Devam. Hero Sword, süpürge ve Mana Mastery ile oynamış. Magic Badge bulmuş. Mage itemlarını görebiliyor artık dükkanında. Güzel. Oradaki bir stun sayesinde bir anda yok ettik rakibi. Fanny Pack. Şöyle yapalım. Yenileyelim. Alalım bunu. Bir adet daha Piggy Bank. Bunch of Coins gerek yok. Yenileyelim. Bir adet daha Dagger. Çok güzel. Böyle devam.
Okay.
Short Bow, Hero Sword ve Tava. 3 yerden hasar kaynağı var. Bir iki kere stunlayabilirsek alabiliriz burayı. Haydi bir kere daha. Tertemiz. Hammer Dagger hala meta build. Yapabilirsek çok güzel olacak. Birkaç tane daha dagger'a ihtiyacımız var. Şurayı bir sağa kaydıralım. Yenileyelim. Leather Armor. Gerek yok. Şöyle kalsın şu anlık. Eldiven. Buna da gerek yok. Bir adet daha blueberry. Şu ortaya koyarız. Güzel. Böyle devam. Bir adet daha Spectral Dagger'ımız geliyor. 5 tane dagger yapabilirsek çok güzel olacak. Rakip Tava. Pandomim build'ine gidiyor. Bakalım birkaç kere stunlarsak bir ihtimal kazanabiliriz. Maalesef kaybettik. Hammer'ın stunlama şansını bir miktar artırmamız lazım. Bir adet daha Hammer geldi. Gerek yok. Şöyle yapalım burayı. Bir adet daha Mana Orb'u. Gerek yok. Corrupted, Thorn Whip gerek yok. Box of Riches alınır. Yenileyelim. Stamina çantası çok güzel. Böyle devam. Gobert. Snowstick ve 2 adet Wand of Equilibrium. All Spirit'le bufflamış. Ekstra buff kazanacak. Bakalım kazanabiliriz burayı. Haydi. Tertemiz. Ve Blood Harvester. Çok güzel denk geldi bu arada. Bir miktar vampirliğe de gidebiliriz bu sayede. Şuraya koyacağız. Hatta şuraya bir tane tekli bir şey lazım. Yenileyelim. Blood Amulet de alacağız. Şöyle Bunch of Coins değil de Lucky Pick yapacağız. Burayı şimdilik şöyle kullanabiliriz. Şu üst kısımda kalsın. Güzel. Blood Harvester %100 vampirlik veriyor yıldızdaki silahlara. Yani artı %100. Ve her vampirlik için %5 daha hızlı saldırıyor. Yıldızdaki silahlar sanırsam. Bakalım. Haydi kazanmamız lazım burayı. Bir can. Maalesef rakibim bir canı kala kaybettik burayı. Güzel. Lucky Pick geldi. Mega Clover alacağız burada. Çantayı alalım. Mega Clover içeri yerleştirelim. Blood Amulet'ten Vampiric Gloves gelsin.
Şöyle yenileyelim. Heroic Potion kesinlikle alacağız. Hatta Strong Heroic Potion gelebilir. Ve Acorn kritik şansı için. Kritik hasar için yani. Acorn şu anlık kalsın. Karşımıza yine çıkacaktır elbet. O zaman alırız. Ve iki adet Axe. Double Axe build'i gitmeye çalışıyor rakip. Ekstra bir adet Dagger var. Bir miktar stamina sıkıntısı yaşıyoruz. Hammer'ın stamina kullanımından dolayı. Bu arada gördüğünüz gibi burayı kazandık. Ve ekstra olarak %45 şanstan %50 şansa çıktı. Lucky Piggy sayesinde. Güzel. Böyle devam. Tertemiz. Heroic Potion güçlendirdik. Artık bir tık daha az stamina sıkıntısı yaşayacağız diyebilirim. Şöyle hızlandıralım hatta Hammer'ı. Ne kadar çok vurursa o kadar çok stunlama şansı. Ve ne kadar stunlarsa o kadar çok hasar atma şansımız var. Pestilence Flask. Alınabilir ya. İşe yarar. Ve Glowing Crown. Şu kömür yerine alabiliriz onu da. Güzel. Böyle devam. Yalnız Hammer sayım, Hammer diyorum, Dagger sayımız bir miktar az kaldı. Onları artırmamız lazım. 2 adet yeterli değildir son turlar için. Süpürge ve 3 adet Wand of Equilibrium. Güzel bir şekilde kazandık burayı. Yani rakibin savunması çok azdı. Hasarı da sadece süpürgeden olduğu için bayağı az kaldı. Yani burayı kazanmamız kesindi zaten. Combat log'a bakalım. 188 damage'imiz var. 180 heal'lenmişiz. Rakibin 24 damage'i var ve 36 healing'i var. Yani hasarı bayağı düşük kalmış. Bunu Lucky Pig'e çevirmeyi unutmuşuz bu arada. Kilidini açmayı. Ve Thorn Burst. Bunun da stunlama şansı olduğu için kesinlikle bunu alacağız. Wolpertinger ve eldiven. Biraz pahalı ama bu ikisini almayı gerçekten isterim açıkçası. Şu anlık kullanamayacağız. Hatta şöyle kullanabiliriz gibi ya. Çünkü Hammer'ı iyice hızlandıracağım. Ardından Wolpertinger'le de stamina'yı dengeleyeceğiz. Bloodthorn ve süpürge. Extra Scale sınıf eşyasıyla oynuyor rakip. Haydi burayı kazanmamız lazım. Tertemiz. Çok güzel. Rakip bir iki kere stamina sıkıntısı yaşadı. Buradaki süpürgeyi çıkartsa kesinlikle daha iyi olacaktı. Blood Manipulation'da yanlış kullanmış. Yıldızını Bloodthorn'a göstermemiş. Burayı güzel bir şekilde kazandık ya. 280 heal'lenmişiz. 337 damage'imiz var. Rakip 121 heal'lenmiş ve 369 damage'i var. Hasar da bizden iyi olmasına rağmen healing'i bizden daha kötü olduğu için kaybetti rakip. Şöyle.
Biraz daha artacak. Kritik yani stun şansı. Bir eldiven daha. Abartmayalım ama. Hammer hızlandıracağız. Şöyle. Wolpertinger için çanta lazım. Güzel. Çantayı da bulduk. Birkaç tane daha P-Bank bulabilirsek bayağı güzel olacak. Potion Belt. Sırf çanta için alınabilir. Şöyle yapalım hatta. Ve Dagger'a ihtiyacımız var. Birkaç tane daha. Şöyle yapalım burayı. Güzel. Okey, şu şansları da çantaya koyalım. Ve böyle devam. Flame Whip. Mr. Struggles'da oynuyor. Bufflarımızı silecek. Bakalım kazanabilecek miyiz? %50 bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Hammer'ın stun şansı. Yani Flame Whip bayağı güzel bir silahtır ama tek başına kesinlikle yeterli değil. Kazanabiliriz gibi, haydi. Bir kere daha stun. Maalesef kaybettik. 7 adet regene ulaşınca şuradan ekstra 100 maksimum sağlık aldı. Bu sayede kazanmış olabilir burayı. Yoksa bayağı can azdı. Bir anda 100'e çıktı. Şöyle bakalım. 424 damage'imiz var. 395 heal'lenmişiz. Rakibin 511 damage'i var. Ve 104 heal'lenmiş. Yani <laughs> maalesef kaybettik. Tekli çantaları alalım. Yenileyelim. Birkaç tane daha dagger'a ihtiyacımız var açıkçası. Hasarımız düşük kalıyor bu saatten sonra. Yenileyelim. Yani karşımıza çıkmadı dagger'lar. Magic Torch ve Bloodthorn. Ice Flower yapmış ekstra. Birkaç tane Wand of Equilibrium var. Buff konusunda bayağı eksik kaldı. Burayı kazanacağımızı düşünüyorum. <laughs> Bayağı arda arda stun attık burada. Tertemiz. Şöyle bakalım. 500 heal'lenmişiz. 519 damage'ımız var. Rakip 179 heal'lenmiş. Ve 198 damage'ı var. Güzel. Bir adet daha Vampiric Gloves geldi. Şurada kullanırsak olur gibi. Tertemiz. Fanny Pack üst kısımda işe yarayabilir. Tekli çantayı aşağıya kaydırırız. Ve Mana Orb'u. Yani indirimli olduğu için alınabilir. Yenileyelim. Bir adet daha Blood Amulet. Alabilir miyiz? Alabiliriz gibi. King Crown'a gerek yok. Yenileyelim. Güzel. Bir tane daha dagger bulabilmeyi başardık. Neyi satıp alabiliriz? Blueberry yerine alınabilir gibi.
Hatta bir adet Bloody Dagger gelse bayağı hoş olur. Güzel. Böyle. Devam. Burning Sword ve 2 adet Molten Dagger. Dragon Nest bu build'i yapmış ekstra. Bayağı sağlam vampirliğimiz var. Burayı kazandık. Tertemiz. 339 damage'imiz var. 279 heal'lenmişiz. Rakibin 219 damage'ı var ve 85 heal'lenmiş. Aslında bu build'i güzeldi. Ekstra Dragon Nest'le oynaması falan. Ama bizim vampirliğe karşı pek bir şansı yoktu. Hammer Dagger build'ine karşı. Güzel. Bloody Dagger da geldi. Yenileyelim. Stamina çantası alınır. Yenileyelim. Bir kere daha. Prismatic Orb ve Dagger. Bir adet de Poison Dagger yapalım. Bunu sat. Şöyle. Güzel. Prismatic Orb. Nerede kullanabiliriz? Şöyle vampirlik için güzel bir yer var mı? Şu kısım aslında bayağı güzel gibi ama <laughs> orada da hammer'ımız var. Yani şöyle iyi gibi. Böyle. Devam. 2 adet Dragon Scale Armor, 3 adet Dragon Claws ve Double Axe. Anvil'le oynamış. Bu rakip bir tık sağlam gibi. Double Axe Anvil build'i bayağı sağlam bir build'dir hasar olarak. Ama kazanmayı başardık. Tertemiz. Yani Anvil'i bir tık daha güzel kullanmış olsaydı, yani şuradaki diğer bütün yıldızları da doldurabilseydi eğer, sanırsam kazanabilirdi burayı. 66'ya 74 hasarı var ve 0.75 saniyede vuruyor. Bayağı hızlandırmış eldivenler sayesinde. Şöyle bakalım, 460 heal'lenmişiz. 478 damage'imiz var. Rakip sadece 99 heal'lenmiş ve 362 damage'ı var. Güzel. 3 canla survival moddayız. Ve Poison Dagger'ımız da geldi. Maneki Neko. Aslında güzel olabilir ama koyulabilecek bir yer var mı? Güzelinden. Yani çok da yok gibi ama kalsın o halde. Yenileyelim. Bir adet daha Piggy Bank. Bir tane daha Lucky Piggy gelsin. Onu da şuradan gösteririz. Yenileyelim. Ve Flawless Sapphire. Mavi gem. Rakibimi direkt kalkanla vurmak için. Yenileyelim bir kere daha. Lucky Clover. Yerimiz yok alabilmek için. Şöyle Wolpertinger'i hızlandıralım bir tık daha. Şansları yerleştirelim.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Mega Clover buff'ları verecek direkt. 15 adet şansa ulaşınca verdiği için. <laughs> Yani rakibi inceleme fırsatı bile bulamadan bir anda tek attık Hammer-Dagger sayesinde. Çok güzel. Şöyle bakalım. Belladonna's Shade, Tusk Poker 2 adet, Thorn Whip, ekstra bir adet Ruby Bulb ve Poison Dagger varmış. Piercing Arrow oynamış. Yani biraz değişik build yapmış. Hasar kaynakları bayağı ortaya karışık olmuş. Şöyle bakalım. 295 damage'imiz var. Damage'ımız. Ve 287 heal'lenmişiz. Rakibin 110 damage'ı var ve 17 heal'lenmiş. <laughs> Yani bir anda tek attık Hammer-Dagger build sayesinde. Rakip tepki bile veremedi. Şöyle. Güzel. Hammer'ın stun şansını artırdık bayağı. Mega Clover sayesinde de başlar başlamaz 22 adet buff alıyoruz random şekilde. Acorn. Acorn'u da şu kısımda kullanabiliriz. Yenileyelim. Unidentified Amulet ve Amulet of Steel. Gerek yok. Yenileyelim. Bir adet daha Blood Amulet ve Red Orchid Collar. Yapılabilir bu arada. Yeni gelen itemlardan kendisi. Ve stamina çantası alabiliriz bir ihtimal. Şöyle devam.
Okay.
Tusk Piercer, Falcon Blade ve Piercing Arrow. Yani neredeyse yine tek atacaktık rakibe gördüğünüz gibi. Spectral Dagger'lar kalkanı es geçip cana vuruyor direkt. Hammer'ın da üzerinde ekstra mavi gem olduğu için o da direkt kalkanın içine vuruyor. Ve %61.2 stun şansı var. Tertemiz. 37 vampirlikle başlıyoruz maça. Vampirik eldivenler, Blood Harvester, Blood Amulet ve Blood Manipulation sayesinde. Şöyle bakalım. 288 heal'lenmişiz. 344 damage'ımız var. Rakip 12 heal'lenmiş ve 232 damage'ı var. Yani rakibin build de güzeldi. Şu iki adet lambayı çalıştırabilseydi eğer bir ihtimal bizi yok edebilirdi. <laughs> Ama bir anda yok ettik biz rakibi. Ve Red Orchid Collar'ımız da geldi. Mana Orb'uyla birleşince Blue Sage Collar. Bakalım ne işe yaradığını. Yani gerek yok. Şöyle kalsın burada. Stamina çantasını alalım. Fanny pack var mıdır şurada bir adet? Şu kısma yerleştirip stamina çantasını da içeri koyacağız.
Haydi. Yani tekli çanta da olur gibi ama bakalım. Şöyle olur var bu işin. Şunu yerleştirelim şu şekilde. Bir adet daha Blood Amulet. Nereye koyabiliriz? Şuraya koysak olur gibi ya. Bu yıldıza pek de gerek yok şu anlık. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Lucky Pick'lerden de gelecek. Yine 15 şansa ulaşıyoruz. Sorun değil. Güzel. Obsidian Dragon ve Ruby Whelp. Hero Longsword, Friendly Fire'la oynamış. Dokunulmazlık aldık. Tertemiz. Ve Blood Sucker. Kan emici başarımını da kazanmış bulunduk. <laughs> Güzel. 38 vampirlik. Yani rakipleri tek atıyoruz neredeyse. Hammer Dagger bayağı sağlam build. Eskiden de sağlamdı. Hala sağlam. Yani iki adet Obsidian Dragon yapacaktı rakip. Bir tanesi gecikmiş. Şurada yapıyor. Yani hasar açısından yine bizimle kıyaslanamaz. Çünkü her stun atışımızda hasarımız ne kadar düşük olursa olsun %100 kritikle şu iki silahımızda en azından rakibe sağlam hasar atıyoruz. Şöyle bakalım. 560 damage'imiz var. Ve 680 heal'lenmişiz. Rakibin 131 damage'ı var. Ve 29 heal'lenmiş. Yani hasar atmasına fırsat bırakmadık rakibin. Bir adet daha stamina çantası koyabilecek yerimiz var mı diye bakınıyorum şöyle. Alalım. Bir tane daha bulursak şu üstte yerleştirmeye çalışırız. Ve Perfect Ruby. Yani alasım var aslında. Alalım hatta. Şunları da satalım. Son tura geçiş yapmadan önce. Alabileceğimiz ekstra bir şeyler var mı? Sarı gem alırız bir tane. Bir adet de Corrupted Kristal alıp son tura geçiş yapalım. Bayağı sağlam build çıkarttık. 4 adet Dagger ve bir adet Hammer'la. Sağlam vampirlik artı Hammer Dagger build'i. Rakip bayağı bir körlük attı. Bir miktar sıkıntılı bir rakip. Bakalım. Güzel. Burayı da kazanmayı başardık. Sanırım karşımıza en uzun süre ayakta kalabilen rakiplerden bir tanesi buydu. Deck of Cards build yapmış. 2 adet de Fool bulmuş. %50 daha hızlı açıyor. %100 oluyor mu acaba ikisinin toplamı diye düşündüm. Sanırsam öyle değil. Yani %50'nin %50'si gibi. Her neyse. Lightsaber sayesinde Regenleri kullanıp bayağı sağlam bir körlük attı. Yani şu şansları kasmamış olsaydık eğer <laughs> bayağı sıkıntıya girecektik. %30'a kadar düştü gördüğünüz gibi silahların doğrulukları.
Bir tık sıkıntılı bir rakiptim. Şöyle combat log'a bakalım. 682 heal'lenmişiz. 559 damage'ımız var. Rakip 25 heal'lenmiş ve 346 damage'ı var. Yani rakibin mantığı kör, yani körlük üzerineydi sanırsam. Biz de şanslı bunu egale ettik. Güzel. Vampirlik sayesinde sağlam heal'lendik. Tertemiz bir build yaptık. Hammer-Dagger build'i hala meta. O halde ne diyelim? İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.